Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Canslan. Bugün sizlerle birlikte Sherlock Holmes Crimes and Punishments oynamaya kanalına devam ediyoruz. Dediğim gibi ikinci vakamız tren rayları üstünde araştırmaya devam ediyorduk. Şimdi burayı komple araştırdık.
This is the cabin for the mine's security personnel.
Şimdi son ne yapmıştık? Tek demiş. Eversham'daki yan yol, Donetsk şüpheli kişileri incele. Kömür şirketinde için telgrafı kullan. Telgraf var mıydı? Burada yoktu. Eversham'daki yan yol. Eversham'a gideceğiz. Yan yola. Şuradaki yan yola bakacağım. O yan yolda bir şeyler var. O yan yolu araştıracağım şimdi. Hazır yapmam gereken de söylediği için hızlı hızlı onları yapmaya çalışacağım. Bu arada çıkarımlarda bir şey var mıydı yeni? Bulduğumuz bir bulgu var mıydı? İpuçlarına baktığım zaman var bulgularım ama birbirine uyuşmuyorlar. O zaman devam edelim. Gidelim, girelim bakalım Eversham'daki yan yol. Eversham, Eversham, Eversham yan yol. Yok, burası değil ya. O yan yol neresi? O yan yol çözebilsem. Map'ten yan yol neresi oluyor? Eversham burasıysa. Burayı mı açacağım? Yan yol dediği yeri çözebilsem ben. Şimdi o yan yol denen şeyi araştırmaya çalışacağım. Adam burada değil mi, buradaki adam? Adam sana cevap veriyor mu?
The entire train has disappeared. It's a disaster.
Disappeared. A disaster. Yan yol çözemedim ben. Yan yol burasıymış, çözüldü.
There was a building here not so long ago.
But I don't understand, Holmes.
Evet.
Why would anyone destroy the shed in such a manner?
It was disassembled in great haste.
İşte o neden belli değil.
It is most odd.
Evet. Çok acil bir şey olmuş ve yakalanmış. Yok ya. Birinci şahıs oynamak. Şurada bir şeyler var. <laughs> Çok çoklu izleri, ağaç izleri.
This road should lead to the town of Evesham. Traces. Let's take a closer look.
Heh, şimdi oldu ya.
Nothing interesting here. Nothing interesting here. Nothing interesting.
Mi?
The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches.
Heh.
The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep.
Heh, şimdi yan yol çözdük.
These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials.
Ha. Hala hepsine görevler var, bir şeyler. Burada ne bulduk şimdi biz? Dedik ki yakınında 2 metre civarında bir ağaç izi var. Şimdi görevlerine baktığım zaman yan yolu hala bir şey var inceleme gereken. Buradan çıkıyorum. Abimize soruyorum burada ne var, burası ne iş? Onu sorabiliyorum, dur. Heh, tamam. Tamam.
It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled.
Hı hı. Neden?
Why is that?
It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything.
Ne mesela?
What was inside the warehouse?
Evet.
Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to?
See you later, my good man.
Sende bir şey var mı de bakalım şuralarda bir şey var mı? Aynen. Aynen onlar çaldı da bakalım ne işe yaradı işte onu bulmak lazım.
Hala burada bu uyumazlık bir şeyler var. Şimdi yeniden görevli daha göstereceğim. Doncaster'da şüpheli olabilecek şeyleri. Doncaster'a git, şüpheli olabilecek şeyleri incele burada. Doncaster'a gidiyorum. Şüpheli olabilecek şeyleri inceliyorum şimdi oradan. Bakalım Doncaster'da ne çıkacak karşımıza. Benim buraya geliyor.
This suitcase contains my archives. We can consult with it if needed. It is fortunate that we...
Şimdi burayı komple incelemedik demek. Burada eksik bir şeyler var. Şurada sigaranın arasında bir şey vardı. İnceledik burayı komple. Yeşil olunca incelemesi anlamında bitmiş oluyordu zaten değil mi? Evet. Aha! Telgraf mevzusu vardı, onu yaptık.
I asked Mycroft to find out some information on the WEA Coal Company. Here is his reply, and it is an interesting one.
İki büyük şirket var. Şimdi bardak miskallar. Karal. Aa. He. Şimdi bir şeyler oldu burada. Yeni bir bunlar. Sonuçta eşittir diyor. He. Burada ne çıkıyor? Şirinle bayrak patlamayın tren kaymasını sağladılar. Hırsızlık diyebiliyoruz. Buradan da başka bir şey çıktı. Tren çökümhanenin altında kalmış olabilir diyorlar. İki farklı sonuca ulaştık. Şimdi buradan. Şimdi buradan ne kaldı elimizde? Bu istasyonda şüpheli bir şey inceleyeceğiz. Bu istasyonda bir şey var. Bu istasyonda.
It appears that you may be at risk of some flooding along the line here.
Aynen öyle.
You mean that the whole bloody lake is at our feet?
Quite so.
Evet.
But it is strange, because according to my map there should be a quarry here, and behind that the lake.
How should I know? I only arrived here a few months ago.
He.
And where did you work before that?
I was working in Nottingham, but I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain.
Anladım. Meksikalılar hakkında ne biliyorsun?
There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him?
Fark etmez olmaz mı? Fark etmez olur mu yani?
Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that?
I observe that you are a gambling man, Mr.
Hı.
Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be.
I beg your pardon.
Aynen öyle.
Addiction to what?
I beg your pardon.
We found a number of horse racing tickets inside your office.
Hı hı.
Well, well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master.
Evet öyle gibi.
It is none of your business. I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life.
Öyle. Tabii ki de.
Goodbye, sir. It is obvious that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake. Watson, it seems that both South American companies were involved in the purchase of the mine.
Hı hı. Evet, hepsinin ilgisi vardı.
The man at Doncaster who fled our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps...
Yes, Watson, we should certainly speak with him.
Şimdi bulgularımızı bir daha gözden geçirelim. Hı. Yeni bulgumuz ne bulup çıkmış olabilirdi. Yoksa yani ki bu daha mantıklı. Peki bunu dediğimiz zaman neye çıkartıyor bizi? Bir iki eksik bulgu daha var. Şey daha almadan buralarda eksikler var. Tamamen hepsi bir noktaya yoğunlaşması lazım ya da bir şeylerin birleşmesi ve hepsinin bir yere bağlanması lazım. Bir yere ya da birkaç yere. Bizim oradan bir şey çıkartmamız lazım, aklımıza getirmemiz lazım. O yüzden dir ki ben şunu pardon bir de pardon. Pardon. Şunu açıyorum. Görevlerimi daha gözden geçiriyorum.
Sigara içen adamı bulacağız 1. Burayı inceleyeceğiz 2. Orası burası mı?
Railway post bags. This post bag belongs to the station master.
Şuraya bakalım. Hı hı. Oo, kumar yani. Avukata ne yazılmış?
The station master appears to have found himself in some financial trouble.
Şimdi yeni bulgularımız da var. Bu neye gider? Ve bunların hepsi de neye tekamül ediyor? He. Biraz daha devam edebilir miyiz? Edebiliriz bence diye umut ediyorum. Bir sonuca vardık gibi davamızda ama. İşte o amaların tamamlanmasını istemekteyim kendi adıma. Seninle bir kez daha
You'll find nothing interesting here, I'm afraid.
yok. Şimdi burada ne var? Göl kenarı ve Doncaster bekliyorum. Sandık sigara adam. O adamı bulduğumuz zaman, o cigarette içen adamı bulduğumuz zaman çok işimize yarayacak bulgulara sahip olacağımızı düşünüyorum.
Please, sir, we would ask you not to leave. We have some questions.
Evet.
Are you the police?
No, we are employed by the railway company. We are collecting witness statements about the train that disappeared last night.
Lo siento, I'm in a hurry.
Aynen öyle. Amina khare.
Really? It seemed that you were waiting here for someone. Could you tell us if you were at the station last night?
No, I just arrived from South America.
A formidable journey, no doubt. Which country are you from?
De Chile.
Chile, but you are Mexican.
No, you are wrong. Why would you think I'm Mexican?
Ha.
Because of your cigars.
Sí, cigarrillos.
Hı hı.
So what?
Those cigars are the Ricardo brand, from Mexico.
Aynen.
It is quite impossible to find them anywhere but there.
Öf, güzel detay.
Pero not your business.
I don't suppose that you are on vacation.
What are you doing here?
What business brought you here?
I was to meet my fellow compañeros who were due to arrive yesterday. They were on that dumb train. I will stay here and hope that the authorities find them, or their bodies.
Anladım.
It's now my responsibility to repatriate them.
Who authorized you to do that?
Harbi.
The company I work for.
Could you tell me the name of the company?
Hangisi?
It's not your concern.
And what is your name?
Enough questions. Buenas tardes.
Not a very friendly man, and he is lying. He said that he just arrived, but we know that he has been here for several days.
Bence de. Hı hı. Bulgular değişiyor. Eğer olursa ne oluyorlar? He. Gene bunu güçlendirdik ihtimal olarak. Ama işte siyasi olaylar mı, köy adalet mi? Benim tam bir siyasi işler de var şimdi ama daha birkaç eksik bilgi bulgumuz daha var. Onları da tamamlamak istiyorum ben. Ne geldi? Göl kenarındaki sahil. Şimdi göl kenarına nereden gidiyoruz? Sahil. Göl kenarındaki sahil. Burayı açmaya gidiyoruz şimdi. Buradan da bir şey bulduktan sonra diyeceğiz ki bu iken böyle, bu böyle, şu şöyle birleştir tüm bulguları, tüm bulguları kullandık diyeceğim. Ve sonucumuz bu diyebileceğim bir şey olacak.
Here we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster Station.
Hı hı.
It doesn't look like a very good place to rest.
These traces were made by carriage. Look.
Hı hı.
Nothing interesting here. Nothing.
Öyle.
Vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep.
Anlayamıyorum çünkü cidden.
These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials.
Hmm.
The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle.
Hmm.
An abandoned gypsy caravan.
Hmm.
This place was abandoned fairly recently. Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level dropped.
Aha.
The lake has flooded the quarry. The dam was probably breached.
Daha bir şey daha var. Metal levha buldum, onu inceleyelim.
A label with the name Las Zarpas.
Burası neresi oluyor? Şimdi tam anlamıyla bulgularımız hazır. Sonuca gelmek üzereyiz. Hı hı. Bence madenlere giden yol. Sonuç eksik oldu. Niye çıktım acaba? Zaten bulgularla ilgilenecektim ben. Dur. Şimdi her şey tamam mı? Eksik bir şeyler var burada ama.
Her şeyi tamamladık. O zaman artık işi sonuca getiriyorum. Şimdi ben bunları direkt baştan başlıyorum. Şimdi Chesterfield'dan geçti geçmedi. Bu adam sarhoştu. Kabul edilemez tanıklığı. Gönül'e olabilir. Buna katılıyorum. Yani bence madenlere giden yok. Tabii şu anda madenlere gittiler. Benim düşüncem de bu yönde. Değiştirmiyorum bunu da halen. Ya Şililer prototipi çaldı ya da Meksikalılar Şilileri kapattı. Yani benim gördüğüm kadarıyla Meksikalılar Şilileri kapattı bence. Bu mu bu mu? Körü körüne adalet diyorum. Ve artık bu davayı sonlandırmaya karar veriyorum kendimce.